Derkarval dizi dizi olsun, evkar bastı hepimizi olsun. Bu dertlerin arasına düştük bir aşk belasına olsun. Dert, bu sevdadan dönen namet Olsun, olsun Olsun, olsun Olsun, olsun Boşuna mıydı bunca dert Bu sevdadan dönen namert Olsun, olsun Mahcup sevdalar kaldı bize Mahzun yürekler Ateş dolanmış şeker pamuğu yalanlar Saçak kenarı ıslak sokaklar kaldı bize Dilimizden düşmeyen şarkılar Yalan yanlış hatıralar Kırık dökük bu satırlar Keşkeler kaldı bize Bir de yara Bir de dert kaldı bize Gece yarısı buluşmak varmış Gün batımlarında ağlaşmak tam yerine sevdalık bir garip düşünce kaldırmak varsınmış. Bir de adamlık, bir de ortada kalmak ve tokat ağlatan acı sözler varmış. Naylon aşklar kaldı bize, iki yüzlü gün kaldı. Katran sarılmış geceler, bir yüze sahte günler. Ay ışığı vurmuş caddeler kaldı bize. Yüreğimizde tükenmeyen dostlar, hatırı sayılır arkadaşlar... Birlikte pişti dediğimiz mekanlar Hayaller kaldı bize olsun, Bir de Bir de tühler kaldı bize Olsun Olsun Koşuna Uzak canet, Yakın Gitmek olsun, Koşmak varmış Tak yamaçlarda vuruşmak Cana Can varmış Cepteki üç kuruşu paylaşmak Bir de kardeşlik bir de Kardeş kursunu yemek varmış Ve kurşun öldüren putlular varmış Sahte kullar kaldı bize Posta kutu kuranlar kuzu postu kurtlar Bir yan hep çorak Güneş açmamış bozkır kurtardalar kaldı bize Siyah üstü beyaz umutlar Çalkalanır yüreğimde yarınlar Güneş değmemiş bozkır Ve kurşun öldüren kutular varmış Ay vurmuş caddeler Saça kalktı ıslak sokaklar Yara, yara Dert kaldı bizde Ve tokat ağlatan acı sözler Bir de ahlar Bir de tühler kaldı bizde Olsun, olsun Olsun, olsun, Boşuna mıydı Bunca dert bu sevdadan dönen namert olsun